De çocukların damak tadını, damak lezzetini de değiştirmek lazım biraz. Hep tatlıya, hep şekere değil, zencefil, işte e, çok çeşitli egzotik meyveler var. Onların tatlarına da alıştırmak gerekiyor. O nedir?
Bu ananasların kabukları suyu. Yani ananas alıyorsunuz.
Ananasların.
Genellikle çöpe gidiyor ananas kabukları.
Evet, şurada ananas var, gösterelim. Ananasları alıyoruz, bu kabuklarını.
Evet.
Evet.
Kabukları iyice fırçalayıp bir tencerede bir litre suyla bir küçük bir karanfil, bir çubuk tarçın kaynıyor. Sonra nefis bir su çıkıyor.
Bir dakika, nasıl fırçalıyoruz ayol, anlamadım ben.
Yani demek istiyorum, iyi yıkıyorsunuz.
Tamam. Ha, fırçalayın derken yıkayın.
Çünkü genellikle, genellikle atılıyor.
Tamam.
İyi yıkıyorsunuz ananas kabukları. Ananası yiyorsunuz afiyetle ki çok çok güzel.
Kabuklarını da, soyduğumuz kabukları da.
Tabii. Yani bir her şey bir faydası var. Ben diyorum ki bunlar çifte veya üçte fayda. Hem meyveyi yiyorsunuz. Meyve suyu da yapabiliyorsunuz. Maskeyi yapabiliyorsunuz ananastan.
Tabii ki.
Güzellik için.
Çocuğunuza suyunu içirip e, kabuğuyla da maske yapabilirsiniz.
Evet. Hem de kabuklara boşuna çöpe gitmesin, yazık.
Şu ananas suyunun da tadına bir bakmak istiyorum.
Fayda da var. Bunu da öğret çocuklara da öğretiyoruz.
Evet.
Ki her şey geri dönüşüm diyorlar ya, her şeyi kullanabiliyoruz.
Aynen. Peki siz bu havuçları, salatalıkları, domatesleri de çok kullanıyorsunuz.
Bak bu harika bir atıştırma. Öğleden sonra bir atıştırma diyor. Anneler diyorlar ne, ne verebiliriz çocuklara öğleden sonra?
Çok enteresan.
Tam akşam yemekten evvel.
Ne vereceğiz?
Mesela bu tahini ezmesi.
Heh, tahin çok faydalı bağışıklık sistemi için.
Çok faydalı. O kadar faydalı ki bakın aynı tahiniden susam yani susam kurabiyeler yapıyoruz.
Susamlı kurabiye, e, tuzlu kurabiye olarak yapıyoruz.
Keten tohumlu. Keten tohumlu. O da çifte fayda. Ne demek? Hem lezzetli hem de böyle çok şirin güzel.
İçine tahin mi koyuyorsunuz bunları?
Tahin değil, susam. Sus, zaten tahin susamdan geliyor.
Susam koyuyorsunuz. Susamdan geliyor, onu susam olarak kullanıyorsunuz.
Evet. Küçücük bir çekirdek neler ya verebiliyor.
Ama işte çocuklar mesela bazen tahin yemekte falan zorlanıyorlar. Onlara çocuk
O zaman onlara çok güzel bakın
dilleri dışarıda olan,
yumurtalı sandviçler hem lezzetli hem de
evet, şöyle kameraya doğru gösterelim. Değil mi? Yine burada gördüğünüz gibi e, küçük şeri domateslerle ve zeytinle yapılmış e, uğur böcekleri var. Uğur böcekler uçtu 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 ağzına kondu gibi yedirebiliriz.
o, o kadar uçtu uçtu yapmamız gerekiyor. O oyuncaklar değil, onlar kendileri yiyorlar.
Onlar da kendileri yiyorlar değil mi?
Tabii.
Vallahi çok da güzel olmuş. Beni de yani oturttu yerime. O uçtu uçtu demenize gerek yok diye. <laughs> Peki bu patatesler?
Chips. Çocuklar ne istiyorlar en çok? Chips, doğru mu?
Patates çipsi istiyorlar. Evet.
Patates chips. Biz onlara meyve chips. Hem patates, tatlı patates, elma, armut,
Evet. Bunların hepsini dilim dilim kesip fırınlıyorsunuz değil mi?
ananas. Tabii çok ince kesiyoruz. Fırında bırakıyoruz.
Kaç derecede?
Ee, değişiyor. Ee, iki yüz, iki yüz, iki yüz, evet, centigrade.
yüz seksen derecede. yüz seksen iki yüz derecede. Evet. Evet, süremiz bitti şekerim.
Maalesef süremiz bitti.
Bitti mi?
Çok teşekkür ederiz. Bir başka programda tekrar birlikte olacağız.
Memnuniyetle.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Teşekkür ederim.
Evet, bugünlük bizden bu kadar sevgili seyirciler. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hayatı fark edeceğiniz yine çok güzel bir gün sizin olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Teşekkürler.